Varoluş günlüklerinden herkese selamlar. Bugün sizlerle Meditasyonlar kitabını konuşacağız. Meditasyonlar kitabını ilk okuduğumda inanılmaz derecede güçlü ve etkileyici bir kitap olduğunu fark etmiştim. Ancak 18 ve 19 yaşında olduğunuzu ve tarihin en büyük bilgileriyle karşı karşıya kaldığınızı hayal edin. Bu sizi hazmedilmesi uzun zaman alan bir yolculuğun ilk adımlarınızı attığınızı hissettirir. Beni en çok etkileyen bölümlerden biri ki o kadar çok etkiledi ki o zaman tamamının çıktısını alıp yatağımın yanındaki duvara asmıştım. Bölüm şu. Sabah uyandığınızda yataktan çıkmakta zorlandığınızda kendinize şunu söyleyin. İnsan olarak işe gitmek zorundayım. Doğduğum için yapmam gereken şeyleri yapmak üzereyim. Bu yüzden yaratıldım. Battaniyelerin altına saklanıp sıcak kalmak için değil. Sabahları yataktan çıkmak istemeyen herkesin bu diyaloğu yaşadığını düşünüyorum. Rahat hissetmek için mi doğdun diye sorar kendi kendine. Bu hayatta yapmak ve tecrübe etmek yerine bitkileri, kuşları, karıncaları, örümcekleri ve arıları kişisel menkıbelerini gerçekleştirirken görmek, dünyayı en iyi şekilde düzenlemelerine şahit olmak ve bunun bir parçası olmak yerine umursamazca mı yaşamak istiyorsun? Doğamızın gerektirdiği şeyi yapmak için niye koşmuyorsun? Ama bazen de uyumak zorundayız diye şikayet eder Marcus Aurelius. Haklısın ama doğa buna bir sınır belirledi. Yemek yemek ve içmekte olduğu gibi. Ve sen bu sınırın üzerindesin. Yeterince fazlasını yedin. Ama çalışmak konusunda yetersizsin. Sonra okula, işe, spora gitmek istemeyen, hayatta kim olmak istediğini ve ne yapmak istediğini bulmaya çalışan bir çocuk olarak beni gerçekten etkileyen kısım şuydu. Kendini yeterince sevmiyorsun. Kendilerini ve yaptıkları şeyi seven insanlar onu yaparken kendilerini yıpratırlar. Yıkanmayı ve hatta yemek yemeyi unuturlar. Kendi hayatına saygı duymuyor musun? Her genç çocuğun duyması gereken şey budur. Kalkmalısın. Çalışmaya başlamalısın. Harekete geçmelisin. Şimdi zamanı. Burada ne kadar vaktimiz olduğunu bilmiyoruz. Ve gerçekten yaptığımız şeyi sevdiysek ve kendimizi yıpratırken, yani bu hayatı sonuna kadar yaşarken hissettiğin huzur, farkındalık seni mutlu bir ölüme götürecek sürecin ilk adımları olacak. Bu hikayenin sonunun olduğunu düşünmek istemiyoruz. Hoş olmayan bir şey ve genellikle daha fazlası olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzden ölüm hakkında düşünmek istemiyoruz. Var olduğunu hayal bile etmiyoruz. Cebimde bir madeni param var. Bu paranın üstünde Memento Mori yazar. Bu kum saatimiz olan hayatın iki temasıdır. Zamanın hedefi olan ölüm ve hayatın sembolü olan çiçek. Marcus Aurelius'un bir alıntısı var. Şöyle diyor. Hayattan hemen çıkabilirsin. Ne yaptığını, ne söylediğini ve ne düşündüğünü belirlemede bu seni yönlendirsin. Şaka değil. Bu yüzden her zaman hareket etmeye çalışırım. Ölümü düşünürüm. Daha acımasız, depresif veya hiçbir şey önemli değil demek için değil. Ama bu gerçekten önemli demek için. Bu son konuşmam olabilir. Bu sabah evden ayrıldığımda çocuklarımı son defa görmüş olabilirim. Bu gireceğim son sınav olabilir. Dürüst olmak gerekirse bu bana zamanın ne kadar değerli olduğunu hatırlatmada çok yardımcı oluyor. Beni ne yaptığım konusunda ayık tutuyor. Bu seni şimdiye çeker ve aynı zamanda şükran duygusu uyandırır. Hiçbir şey sizden çalınmadı ve size verilmedi. Sadece şimdiye geri dönüp yapabileceğinizin en iyisini yapmak kaldı. Bana göre de bu dinginliğin ta kendisi.